Piyasa aslında ne zamandır şapkadan tavşan çıkmasını bekliyordu. Ama şapkadan çıkması beklenen tavşanlar dün çıkan tavşanlar değildi. Dün gece, gecenin ilerleyen saatlerinde Hazine ve Maliye Bakanlığı ile diğer ekonomi kuruluşları bir dizi önlem açıkladılar. Yani şapkadan tavşan çıkardılar ama piyasanın beklediği süper bonoydu, enflasyona endeksli tahvildi. Ne çıktı? Gelire endeksli senetler çıktı. Uzun zamandır Türkiye'nin gündeminde olmayan bir ürün. Ne olduğuna birazdan bakacağım. Londra ile swap para takası kanalının yeniden açılacağı haberi çıktı. Londra'da uluslararası yatırım kuruluşları var. Onların Türkiye'ye yeniden sıcak para getirmesi bekleniyor ama burada bir takım şerhler var. Ona da birazdan bakacağım. Tüketici kredilerine sınırlandırıcı bazı önlemler çıktı. Ticari kredilerde karşılık oranı arttırılması çıktı ve birkaç buna benzer küçük önlem çıktı. Bunların süper bono ya da enflasyona endeksli tahvil ayarında gücünde olmadığı herhalde ortada. Bu yüzden zaten dün gece, önce dün Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın gece ilerleyen saatlerinde önlemler açıklayacağını duyurmasıyla birlikte dolar düşmüştü. 16.75'e kadar dün akşam saatlerinde düştü, geriledi dolar. Ama daha sonra herhalde piyasa işte enflasyon endeksi bir tahvil ya da süper bono gibi bir şey çıkacağını düşünüyordu. Ya da 20 Aralık herkesin hafızalarında taze kur korumalı mevduat ama işte öyle bir şey çıkmadı. Çıkanlar biraz önce saydığım ürünler ve bunlar tabii ki KKM kur korumalı mevduat ya da süper bono ayarında gücünde değil. Bunun etkisiyle hemen dün gece yeniden dolar sıçradı. Gece ilerleyen saatlerinde bu önlemlerin açıklanması sonrasında 17,20 TL'ye kadar yükseldi. Sabah saatlerinde bu sabah yeniden bir düşüş gördük. 17'nin altına tekrar geldi. Çünkü hazine yeniden önümüzdeki dönemde yeni önlemlerinde açıklanacağını duyurdu. Ama daha sonra tekrar dolarda şu anda bu dakikalarda yükseliş görüyoruz. 17.20'nin biraz üzerinde. Bundan sonra ne açıklayabileceğine de ekonomi yönetiminin bu videonun ilerleyen bölümlerinde değineceğim. Şimdi ama dün geceye dönelim. İlk kez tanıştığımız bir kavram gelire endeksli senet. Bunlar aslında faizsiz finans ürünleri. Geçtiğimiz dönemlerde de Türkiye'de katılım bankalarına yani faizsiz bankacılık yapan kuruluşlara satılmışlardı. Ne zaman? 2009-2010 yıllarında gelire endeksli senetler çıkarıldı. Devlet tarafından, hazine tarafından ve katılım bankalarına satıldılar. Neyin gelirine endeksliydi bunlar? Devlet kuruluşlarının, şimdi yine aynısı olacak. Mesela Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, Devlet Malzeme Ofisi, Devlet Hava Meydanları İşletmeleri ve Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü gibi iyi para kazanan kamu kuruluşlarının gelirlerine endeksli senetlerdi. Katılım bankaları o dönemde ciddi ilgi göstermişti. Fakat daha sonra ilginç bir detay, daha sonra burada bir tartışma çıktı. Hayrettin Karaman, ilahiyatçı, bunların aslında faizli ürünler olduğunu savundu. Bunu savunan bir yazı yazdı ve o yazıdan sonra katılım bankaları bunları yeniden satmak istediler. Bunun yerine kira sertifikalarına döndüler. Çünkü burada anlaşılacağı üzere aslında risk çok az. Yani gelir garantili ürünler bunlar. Yani ne kadar getiri elde edeceğini yatırımcıları biliyor. O nedenle bunlara aslında faizli ürünler denebilir pekala. Herhalde o nedenle Hayrettin Karaman da bunların faizli olduğunu savunmuştu ve katılım bankaları satmışlardı. Şimdi yeniden uzun bir aradan sonra sandıktan çıktı gelire endeksli senetler. Peki ama vatandaşlar buna ilgi gösterir mi gelire endeksli senetlere? Yani süper bononun etkisini doğurur mu? Videonun başında belirttiğim gibi böyle bir etkiyi ben doğuracağını düşünmüyorum. Çünkü Ankara'da konuşulan gelire endeksli senetlerin getirisinin enflasyon oranında olmayacağı, şu anda hazine kağıtlarının, tahvillerinin belki birkaç puan üzerinde olabileceği şeklinde. Hazine tahvilleri de %25 civarında, yani %30'un altında bir getiri sunacak büyük olasılıkla. Henüz daha açıklanmadı detayları. Gelire endeksli senetler önümüzdeki günlerde netleşecek ama Ankara'da böyle bir kulis var. Yani %30 civarında olduğunu düşünsek, hazine tahvillerinin getirisine yakın olduğunu düşünsek, enflasyonun yine 40-45 puan altında olacak. Şu anda enflasyon, TÜİK'in açıkladığı enflasyon %73,5. Yani ciddi şekilde yine negatif reel faiz veren ürünler olacak bunlar. O nedenle süper bononun ya da enflasyona endeksli tahvillerin yerini tutması çok zor. Önlemlerden biri bu. Diğeri Londra ile swap hattının yeniden açılacak olması. Ama bu tahsisli swap imkanı olacakmış. Bu yönde bir çalışma yapılıyormuş. Bunu da BDDK, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu açıkladı. Swap kanalı veya swap hattı biliyorsunuz uluslararası yatırım kuruluşlarının TL'ye veya Türkiye'ye yatırım yapmak için kullandığı kanaldı. Bu piyasada aynı zamanda TL'yi, Türk lirasını açığa da satıyorlardı. Yani Türk lirasının düşüşüne de oynuyorlardı. Yani Türk parasına karşı pozisyon alıyorlardı. Bu nedenle Berat Albayrak'ın bakanlığı döneminde 2018 yılında bu piyasaya Türk bankalarının TL vermeleri ciddi oranda kısıtlandı. 2020 yılında da kur atağı sırasında yine olağan şüphelilerden biri Londra piyasasıydı. O günlerden bugüne bu piyasaya yönelik kısıtlar kaldırılmadı. Ama şöyle bir sıkıntı var. Buradan, yani Londra piyasası üzerinden de Türkiye'ye çok ciddi bir sıcak para girişi oluyordu. Yani uluslararası yatırım kuruluşları Türkiye'ye para getirdiklerinde kendilerini hedge etmek için swap piyasasını kullanıyorlardı Londra'daki. Ve bu piyasa kapatılınca yabancı yatırımcılar Türkiye'den ayaklarını kesmişlerdi. Fakat şimdi Türkiye'nin cari açığı artıyor. Yani Türkiye'nin dolara ihtiyacı var. Doları da şu anda Merkez Bankası sadece tek başına içeride tedarik ediyor. Ama onun da rezervleri bir yere kadar. İşte şimdi Merkez Bankası'nın rezervleri zorlanmaya başladığı için belli ki ekonomi yönetimi Londra'daki uluslararası yatırım kuruluşlarına kapıları açacak ve oradan Türkiye'ye bir sıcak para girişi sağlamaya çalışacak. Bu etkili olur mu?
Burada tahsisli bir swap imkanı sağlanacağı belirtildi. Yani belli ki burada spekülasyon amaçlı Türkiye'ye yatırım yapmak isteyenlerin önünü kesmeye çalışacak ekonomi yönetimi. Daha uzun vadeli yatırım yapacağını düşündüğü yatırım kuruluşlarına tahsis edecek bu imkanı. Bir noktaya kadar etkili olabilir ama Türkiye'nin koşulları malum. Şu anda dünyanın en riskli ülkelerinden biri. CDS, Türkiye'nin 5 yıllık risk primi kredi temerrüt swap'ı bugün sabah saatlerinde 800'ü de geçti. Bu kadar yüksek riskli bir ülkeye swap kanallarını açsanız bile ne kadar sıcak para gelir tartışmalı. Üstelik tabii unutmayalım ki Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırımları nedeniyle zaten gelişmekte olan ülkelerden bir sermaye çıkışı var. Yani koşullar da konjonktür de şu anda Türkiye'nin lehine değil. Diğer önlemler arasında tüketici kredilerini sınırlandırıcı kararlar var. Bir kere 100 bin liranın üzerindeki bireysel kredilerin geri ödeme süresi 12 aya indirildi. 50 bin liradan 100 bin liraya kadar olan krediler için ise ödeme süresi 24 ay olarak belirlendi. Yani süre kısaltıldı. Bu da tüketicileri kredi kullanmaktan caydırıcı bir önlem. Kredi kartları tarafında da bir önlem var. Limiti 25 bin lira ve altı olan kredi kartlarında aylık minimum ödeme tutarı aylık bakiyenin %20'si olarak kalacak. Yani daha düşük gelirlere kredi kartı borçlarını döndürmeleri için bir alan sağlandı veya bırakıldı. Fakat daha yüksek limitli, yani bu tutarın üzerindeki limitli kartlar için minimum limit aylık faturanın %40'ı olarak belirleniyor şimdi. Tüketici kredilerinde bir artış oldu, uzun zamandır konuşuluyordu. Oradan enflasyona bir baskı geldiği de belirtiliyordu. İyi güzel de fakat tamam, burada tüketicilere yani halka para akmasını engelliyor ekonomi yönetimi ama biliyorsunuz kur korumalı mevduattan zaten şu anda para yaratılıyor. Bugüne kadar 50 milyar lira mevduatı olanlara aktarıldı. Yani o para hazineden çıktı, dolaşıma girdi. Yani bunun bir kısmı elbette tüketime döndü. Yani ekonomi yönetimi bir yandan sisteme para verirken kur korumalı mevduat üzerinden, diğer tarafta delikleri kapatmaya çalışıyor tüketici kredileri aracılığıyla. Bunu da ben çok etkili bir önlem olabileceğini düşünmüyorum. Evet, dün akşam videoyu yayınlasaydım şöyle başlayacaktı. Diyecektim ki Ankara'da bir şeyler pişiyor. Dün çektiğim ama yayınlamadığım videonun başında iki olası önlemden bahsediyordum. Birisi tüketici kredilerinin sınırlandırılması. Bu şimdi çıktı. Biraz önce gördüğümüz gibi. Diğeri de dün açıklanmayan ama benim beklediğim, bu arada dün Profesör Şenol Babuşçu'nun da Ziraat Bankası eski Genel Müdür Yardımcısı sosyal medyada paylaştığı, onun da beklediği bir başka önlem. O da ihracatçıların Merkez Bankası'na satmak zorunda oldukları dövizin tutarının %40'tan %70'e yükseltilmesi. Dün ben böyle duymuştum. Şenol Babuşçu %60-70'e yükseltileceği bekleniyor diye yazdı. Bu önlem açıklanmadı. Belki bunun olumsuz etkilerinin olacağı düşüncesiyle vazgeçildi. Ama önümüzdeki dönemde Merkez Bankası rezervlerindeki kanama sürdükçe Bu önlemin devreye alınabileceğini düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ihracatçıların zorunlu olarak sattıkları döviz aracılığıyla Merkez Bankası'nın rezervleri güçlendiriliyor ve o rezervler aracılığıyla da döviz piyasasına müdahalede bulunuluyor. Doların ateşi söndürülmeye çalışılıyor. Nitekim uzun bir süre boyunca Mart ve Nisan aylarında doları 15 liranın altında tutmasının sırrı ihracatçılardan Merkez Bankası'nın rezervlerine akan paraydı. Evet, dün gece açıklanan önlemlerle ilgili bu kadar herhalde bugün yeter diyelim. Çünkü dünyada da önemli gelişmeler var. Videonun kalanında kısaca onlara da bakalım ve bitirelim. Dün Avrupa Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Bir faiz artırımına gitmedi ama Temmuz ayında uzun bir aradan sonra faiz artırımlarına başlayacağını duyurdu. Oran da verdi 25 baz puan. 25 baz puanlık bir faiz artırımıyla başlıyor parasal sıkılaşmaya Avrupa Merkez Bankası. Ama 50 baz puan yapar mı diye düşünülüyordu. 50 baz puan değil. Belki de bunun etkisiyle karar öncesinde Euro bir miktar değer kazandı. Dolar karşısında 1.07'ye kadar yükseldi. Karar sonrasında düştü. 1.06'ya kadar geriledi. Bu arada dolar endeksi bugün yeniden yükselişte. Doların altı güçlü para karşısındaki değerini izleyen endeks 103 seviyesinin yeniden üzerine çıktı. Geçtiğimiz günlerde 101 seviyelerine doğru gerilemiş. Küresel risk iştahındaki artışa bağlı olarak şimdi yeniden küresel risk iştahında bir geri çekilme var. Bunun sebebi de bugün Amerika'da açıklanacak olan tüketici enflasyonu. Bakalım nasıl gelecek bugün tüketici enflasyonu? Eğer beklentilerin üzerinde gelirse bu enflasyonist baskının tam gaz Amerika'da devam ettiği anlamına gelir. Ve sonbaharda da Fed'i, Amerikan Merkez Bankası'nın yüksek oranlı faiz artırımları yapmaya zorlar. Bu da yani Amerikan Merkez Bankası'nın yüksek oranlı faiz arttırımları doların lehine ve diğer riskli varlıkların aleyhine, yani hisse senetlerinin, kripto paraların ve bu arada doların baş rakibi olan ons altının da aleyhine. Yani Fed yüksek oranlı faiz arttırımları yapacak olduğunda bunlar düşüyor. Fed'in faiz arttırımlarına dair beklenti azaldığında riskli varlıklarda ve ons altında bu arada bir yükseliş görüyoruz. Bu arada Amerika demişken, Amerikan piyasaları demişken Amerikan borsalarına nasıl yatırım yapacağınızı biliyorsunuz. Bu kanalın düzenli izleyicileri biliyor. Midas Türkiye'de yeni bir yerli aracı kurum. Kendi teknolojisini geliştirdi. Amerikan borsalarında çok düşük bir maliyetle, 1,5 dolarlık işlem maliyetiyle Midas aracılığıyla alım satım yapabiliyorsunuz. Hisse senedi ya da emtia fonu ya da endeks fonu. Bu arada Amerikan borsalarının Türkiye'den bir farkı var. Yarım hisse senedi ya da hatta çeyrek hisse senedi de almanız mümkün Midas'la Amerika'da. Apple hissesinin mesela 150-160 dolar civarında çeyreğini alabilirsiniz ve çeyrek alsanız dahi Midas'la aldığınız hisse senetleri Amerika'da isme özel saklanıyor ve yine çeyrek hisse senetlerinden de temettü alabiliyorsunuz. Midas'la Amerika'da yatırım yapabileceğiniz linki videonun açıklama bölümünde aktarıyorum.
Evet, bu kanala abone olmadıysanız abone olmayı ihmal etmeyin. Ve bu videoyu bu arada yine beğenmeyi ihmal etmeyin. Pazar günü yeniden görüşmek üzere.